Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bu gece aklınızdaki kişinin sizinle ilgili kalbinden geçenlere bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımdan önce enerji çalışması yapıyorum. Bu videoya denk gelen arkadaşım, aşk, para, sağlık, mutluluk, huzur. Hangi konuda enerjiye ihtiyacın varsa aldım kabul ettiğim zaman yeterli olacak. Tüm güzel enerjiler sizin, aklınızdaki kişinin ve ailenizin üzerine olsun. Aynı zamanda kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarıma özel niyeti, aklınızdaki kişiyle ilişkinizdeki negatif enerjilerin, kötü enerjilerin şifalanması adına yapmış olduğum Reiki çalışmasını, şifa çalışmasını aldım kabul ettim demeniz yeterli olacak. Kanalıma abone olan arkadaşlarım aldım kabul ettim demeniz yeterli şifalanmak için. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi ilişkinizle ilgili hangi enerjilerde, sizin hangi enerjilerde olduğunuzu düşünüyor. Aklınızdaki kişinin enerjisi kamera olarak geliyor. Korku, tedirginlik, gelgitler yaşamak, sezgisel hislerin artışı, annelik enerjisi dedi. Gölün ruhu olarak geliyor. Sessizlik hüküm sürüyor. Durgun ve duran bir dönem yaşanıyor. Göl bu sessizlikte büyük bir mana barındırıyor dedi. Ciddi bir korku enerjisinde şu an sessizlik e, dediği gibi kartın hakim, iki tarafta kendini çekmiş ve hmm, rengini belli etmek istemeyen enerjilerde diyebiliriz. Ama bu durum aklınızdaki kişinin çok ciddi şekilde e, korkmasına ve tedirgin olmasına sebep olmuş görünüyor. Şimdi sizin enerjilerinizi nasıl görüyor dediğimizde stratejik yaklaşımlar, cesaret, dürüst bir tutum sergilemek, güçlü ve enerjik hissetmek dedi. Kurban metaforu olarak geliyorsunuz. Ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönleriyle sınanmak dedi. Ee, burada sizin artık aydınlandığınız, kendi iç dünyanıza döndüğünüz ve kendi hayatınızla ilgilendiğiniz bir süreçte olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişi. Burada genel olarak ilişkilerle ilgili, e, yani ilişkinizdeki e, doğru yanlışlarınızı sorguladığınız, bazı konularda netleşmeye çalıştığınız ve artık daha çok duygudansa e, mantık çalıştırmak istediğiniz bir süreçte olduğunuzu düşünüyor. Bu, bunlar aklınızdaki kişinin e, sizinle ilgili düşünceleri.
Burada artık sizin e, duyguyu bu zamana kadar çok bir tarafa almamış olabilirsiniz, kenara almamış olabilirsiniz. Yani daha çok işte duygu üzerinden yaşamış olabilirsiniz bu ilişkiyi ama artık bu enerjide olmadığınızı düşünüyor. Şimdi bu ilişkinin ruhunu nasıl görüyor dediğimizde bedes olarak geliyor. Burada ilişkide bazı sıkıntı, yani haksızlıkların olduğunu, tersliklerin arka arkaya geldiğini e, ve bu arka arkaya gelmenin yanı sıra adaletsizliğin de ciddi şekilde olduğunu söyleyen enerjiler de geliyor. Şimdi bugün kalbinden e, neler geçirmiş? Tabi buna geçmeden önce <laughs> hemen devam ediyorum. E, karakter olarak, bakış açısı olarak nasıl ilişkiye enerjim böyle bir an önce geç dedi. Ee, şimdi burada ciddi kıskançlık enerjileri çalıştırıyor aklınızdaki kişi. Burada ciddi bir kafada kuran enerjiler de geldi. Şimdi oturmuş sanki işte beni aldatıyor mu? Hayatında biri var mı? İşte bana adım atmıyor, şundan mı bundan mı dedi. Ee, ciddi bir psikolojik şeyin içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Burada ciddi bir kıskançlık enerjisi var. Ee, ve özgür olmak isteyen enerjilerde de geliyor aslında ama bunu yapamıyor. Yani ne kadar özgür olmak istiyorum dese de e, kendinde o gücü bulamıyor diyebilirim. Genel olarak ayrılığa karşı da e, ciddi bir ım, karşı gelme durum var. Sanki ayrılığı başarısızlık olarak gören bir aklınızdaki kişi var ve kolay kolay da bu ilişkiyi unutacağını düşünmüyor, öyle söyleyeyim. Sizi nasıl görüyor dediğimde sizi çok bencil enerjilerde görüyor. <laughs> Çok net. Ee, artık sizin bu ilişkiden özgürleştiğinizi ve onu artık istemediğinizi düşünüyor. Yani şöyle göstereyim. Sağ ve sağ olarak hem tutkusal olarak çok farklı bir, bir evreye geçtiğinizi düşünüyor. Hem de artık burada e, sadece kendi çıkarları ve tutkuları için davranan biri olarak görüyor sizi. E, ve onda olmadığınızı düşünüyor. Şimdi güzel. İki güneş kartı alt alta geldi. E, kalbinden ne geçirmiş dediğimizde şu an sevginizden uzak olması, sevgisizlik, sevgiyi alamama durumu sizden ciddi bir yoksunluk enerjisi e, ortaya çıkarmış. Kendini çok kötü hissetti enerjilerde. E, ama kalbinden geçen diyor ki güneşin doğmasını istiyorum. Bu sıkıntılı sürecin ortadan kalkmasını istiyorum dedi enerjilerde. Sizi imparatoriçe olarak görüyor ve burada şöyle bir şey var. E, o artık gücünün farkında ve beni istemez dediği bir korku var aklında. Çok ciddi bir sıkıntılı süreçte olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada aranızı bozan insanların olabil-, olabileceğini düşünüyor olabilir, olduğunu düşünüyor olabilir.
E, hayatınıza birini aldığınızı düşünüyor olabilir. E, çok ciddi sıkıntılı bir ruh hali içerisinde ama e, her defasında ne kurursa kursun kafasında ama biliyorum o beni bırakmaz diyerek kendini teselli etmeye çalışıyor. Dengeye gelmek istediği bir sürecin içerisinde bu ilişkide ciddi adaletsizlik olduğunun farkında ve bu adaletsizliğin ortadan kaldırılırsa e, bir şeylerin değişebileceğini düşünüyor aslında. E, şifalanmayı çok istiyor. Özellikle o sizin anaç tavrınız, böyle bolluğunuz, bereketiniz her türlü onun üzerindeyken e, çok güzel enerjilerle hissetmiş kendini ama şu an bunu hissedemiyor. E, ve şu an bu bitme durumuna karşı, yani şöyle söyleyeyim, hiç iletişiminiz de olmayabilir ya da çok e, az bir iletişim de olabilir ama şu an o bitme düşüncesi, onu bitirmiş olma düşünceniz onu çok rahatsız eden enerjilerde ve e, burayı halletmem gerekiyor, iletişime geçmem gerekiyor diyor kalpte. Bu korku çok e, hoşuma gitti. Net söyleyeyim. <laughs> Korkması gerekiyor. Şimdi burada e, artık barışmayla ilgili, aradaki o sıkıntılı süreçlerle ilgili e, bu zamana kadar göstermediği çabayı göstermek zorunda olduğunun farkında ve bunu yapacağım dedi. Enerjilerde geliyor. Şimdi bakalım eylem enerjisinde neden bu zamana kadar eyleme geçememiş? Evet, yaptığı hataların aslında çok net farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Bunlarla yüzleştiği bir süreçten geçiyor. Ciddi bir pişmanlık enerjisi var ama e, burada bazı sırlar e, var diyebilirim. Sizden gizlediği, size söylemediği, yansıtmadığı bazı durumlar var. Ve burada bu durumun ortaya çıkmasından ciddi bir korku çalıştırıyor. Sanki burada adım atsa ya da sizinle yüzleşse burada farklı şeyler ortaya çıkacak ve bununla yüzleşmek istemeyen enerjiler de geliyor. Evet. Burada aileden kaynaklı sıkıntılar yaşanmış olabilir. Ee, aileyle ilgili gizlediği bazı şeyler olabilir. Ne yapacağını, nasıl davranacağını bilemeyen e, enerjilerde ve ciddi bir hayal kırıklığı içerisinde. Yani burada sanki her şeyi yapsam da o bende dururdu dedi. E, yani bana duvar örmezdi, o benimle dururdu, kalırdı dediği bir enerjideymiş. Ama şu an böyle olmadığının çok net farkında. Ve artık e, Şimdi burada bazı şeylerin ortaya çıkmasından çok ciddi korkan enerjiler de geliyor ve burada sanki yani oturup yatıp kalkıp hani dua etti derler ya, o enerjilerde ve bu durumu kapatabilmek için çok ciddi bir çaba içerisinde. Yani duyulmadan ben bunu kapatmalıyım dediği bir durum var aklınızdaki kişinin. Ve bu konuda da gerekirse yeni bir düzene geçmek, gerekirse e, işini değiştirmek, bulunduğu yeri değiştirmek, bunları bile göze alabilecek enerjiler de geliyor. Yeter ki yani aradaki o sıkıntılı süreci e, ortadan kaldırayım da da enerjilerde. Hangi sır, ne sırrı? Bunu soralım. Normalde böyle bir şey sormayacaktık ama nasıl bir sır var? Neyi bilmiyoruz biz? Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi burada kaybetmekten korktuğu bir durumun içerisinde olarak geliyor aklınızdaki kişi. Şimdi bu şekilde bir değnek kraliçesi olabilir. Ee, ya da yani nasıl söyleyeyim, işte aslan, yay, koç burcu bir kişi olabilir. Bu kişinin e, kaybetmek istemediği. Anne olabilir, abla olabilir, böyle bir karakter olabilir. E, ve burada ciddi şekilde derin bir üzüntü içerisinde aslında e, yaşanılan e, sıkıntılı durum, durumlarla ilgili. Devam edelim. Şimdi burada daha çok şunu hissettirdi. Kupa kraliçesi olarak sizi e, hissediyorum. Burada kaybetmek istemediği durum ya da şeyden kaynaklı e, size karşı ciddi böyle adaletsizlik yaptığının çok net farkında olan bir e, kişi olarak geliyor aklınızdaki kişi. Artık burada dürüst yaklaşmak istediği bir durum içerisinde. Bir kart daha alacağım. Yani burada şöyle bir şey var. E, sanki uyan arkadaşlarım aslında evlilik bağı varsa eğer evlilik bağı olduğu için bu tarafla ilgili bırakamadığı, halledemediği belki maddi durumlar da olabilir. E, burayı düzeltemediği için ya da düzelteceği süreye kadar zaman kazanabilmek için yeni bir başlangıç yapamadığını söyleyebilirim. Yani adım atamadığını söyleyebilirim ya da e, ya da burada bir seçim yapıp sizi geri planda bırakmak durumunda kalmış da olabilir.
Eyleme geçecek mi? Aslında eyleme geçmek istiyor ama doğru zamanı bekleyen enerjilerde. Çünkü burada bu geride bırakması gereken şeyler olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi ve e, bu kişi ya da durumlarla ilgili, geride bırakacağı şeylerle ilgili e, net, açık açık konuşup böyle sorunları çözmek istediği enerjilerde olacak. Ama bununla ilgili şu an ikilemleri var ve e, burayı netleştirdiğinde ya da buradan alacağı o beklenti, şimdi çözülemeyen şeyleri çözmek istiyor. Burada büyük ihtimalle maddi olarak geliyor. Çünkü çok tılsım serisinden de geldi. E, bu durumu çözdükten sonra eyleme geçebilecek diyebiliriz. Ve siz de, sizi, sizden bunu gizliyor olabilir. Konuşamadım. E, ve bunun ortaya çıkmasını istemiyor. Şimdi böyle, şöyle bir durum vardı. Belki aile var örneğin. E, anne babasıyla alakalı bir durum ama e, burada e, oradaki bazı şeyleri halletmeden size gelse e, maddi kayıpları olacak ve bunu yaşamak istemiyor. Ya da iş hayatı ya da ım, partner durumu. Yani burada maddi bir e, kayıp korkusu var. Ve burada sizin şunu, şunu da çok net biliyor ama sizin bunu bildiğinizde bilseniz, e, yani bir maddi durumdan dolayı bunları yaşadığınızı bilseniz, e, belki onu affetmeyeceğiniz ya da ona çok ciddi tepki vereceğinizi düşünüyor olabilir. Bu yüzden de sizden bunu ciddi şekilde saklıyor diyebilirim. Şimdi bir, iki ve üç olarak aklınızdaki kişiyi düşünerek bir sayı belirleyin lütfen. Bu geceki mesajı alalım. Bir tane de aşk kartı alacağım. Aşk mesajı alacağım. Bu gece için bize mesaj hangi karttan gelecek? Barışma geldi. Yakında barışabilirsiniz. Ee, yapabileceğiniz bir ritüel aktarılıyor. Tarot destenizden Ay, Aşıklar, Azize ve Kupaların ikilisi kartlarını ayırın. Dört kartı göz kararı cihazlarınız çok geniş olmayan bir çembere yerleştirin. Tam ortaya kırmızı bir mum dikin. Mumun üzerine aşkınızla ilgili en büyük dileğinizi kürdan yardımıyla kazıyın dedi. Ee, şunu da yapabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle e, örneğin birbirinize sarılıyor olarak hayal edebilirsiniz. Kırmızı bir balonun içerisinde ya da yeşil ya da sarı, hangi renk istiyorsanız şifalandığınızı düşünerek, ilişkinizin şifalandığını düşünerek e, o balonun içerisinde olduğunuzu düşünebilirsiniz. Kavuştuğunuzu, barıştığınızı düşünebilirsiniz. Şimdi biri seçen arkadaşlarım, Ee, normalde <laughs> bunu almayacaktım ama e, peri kartlarımdan alıyor. Tabii peri kartlarımı aldım bilmiyorum. Bunu almışım. Tamam, böyle. Şimdi size e, mesajını alalım. Demek ki böyle olması gerekiyormuş. Seyahat kartı geldi. Bir yolculuğa hazırlanmanın zamanı geldi. Hazırlıksız veya planlı olabilir. Her iki durumda da zaman geldiğinde hazır olduğunuzdan emin olun. Pasaportunuzu şimdiden hazırlayın dedi. Bulutların ruhu geldi. Keder elem seninle beraber bir bulut gibi içinde yağmur tanelerini taşırcasına dolusun. Dokunsan ağlayacak belki. Değneklerin padişahıyla amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla dedi. Değnek padişahı, değnek kralı bize böyle sıcak, dürüst yaklaşımlardan bahseder. Burada şöyle söyleyeyim, sanki aklınızdaki kişinin söylediği, e, yani evet bunlar yaşandı ama ben çok üzgünüm, ben keder içerisindeyim, ben de böyle olmasını istemiyordum dediği bir dürüstçe bir söylemi olabilir. Bunu al- almamız gerekiyor olabilir. İki seçen arkadaşlarım, kışı bekle dedi. Kış peri kraliçesi niyetiniz herkesin iyiliği olduğu sürece en içten dileklerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacak dedi. Yıldırımın ruhu olarak geliyor. En zor zamanlarında düşen yıldırım seni hüsrana uğratıyor, şaşırtıyor. Çıkan şimşek, çakan şimşekler olumsuz bir durumun habercisidir dedi. Keşiş kartı bilge kendine ait bir kandili olan kişidir dedi. E, burada da şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi şu an çok ciddi sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Ama bu yaşadığı o zorluk, e, olumsuz durumlar onun kendi iç dünyasındaki bazı şeyleri keşfetmesi için e, yaşatılıyor olabilir. Net bunu hissettirdi. E, ne kadar zorlu ve kötü bir süreçten geçiyor olursa olsun kendi iç dünyasında o tekamülünde e, kendi gücünün farkına vardığı bir aşamaya getirecek aklınızdaki kişiyi. Üçü seçen arkadaşlarım da içindeki çocuk dedi. Oyunculuğun perileri size içinizdeki çocuğu kucaklamak için kendinize vakit ayırmanızı hatırlatır. Oyunlar oynamak bizi ruhsal açıdan genç tutar. Aptalca ve eğlenceli bir şey yap ama güvende kal dedi. Hüküm kartı ve karga metaforu geldi. Kendi kötü huylarının farkında olmayan, nefsin peşinden koşan, hakikatten uzak olan dedi. Burada çok ciddi bir uyanış gerçekleşecek ve e, kendi kötü huylarıyla, e, göremediği şeylerle yüzleştiği net olarak e, uyanışını sağlayacak bir ruh olarak geliyor aklınızdaki kişi. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Harika bir geceniz olsun. Hoşça kalın.